Çek Cumhuriyeti Parlamentosu Senatosu, Çin'in Uygurlara karşı soykırım ve insanlığa karşı suçlar işlediğini ilan eden bir kararı onayladı. Böylece Çek Cumhuriyeti, Çin'in Uygurlara yönelik muamelesini soykırım olarak tanıyan altıncı Batı Parlamentosu veya devlet kurumlarından biri oldu. Geçtiğimiz Perşembe günü alınan kararın otuz sekize karşı sıfır oyla kabul edildiği öğrenildi. Kararda Çin Halk Cumhuriyeti'nde özellikle Tibet ve Uygur özerk bölgelerinde yaygın olarak insan hakları ve özgürlükleri ihlalleri, soykırım, insanlığa karşı suçlar ve etnik ayrımcılığın olduğu ve kültürel, dini ve siyasi kimliklerin bastırıldığı belirtildi. Taslak karar ayrıca Çek hükümetini iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarının diplomatik boykotunu ilan etmeye ve Çek Cumhuriyeti hükümeti ve diğer siyasi temsilcilerin Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki olimpiyat oyunlarına katılma tekliflerini reddetmeye çağırıyor. Hong Kong merkezli Doğu Günlük Haber sitesine göre İngiltere Parlamentosu hükümeti Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma şirketlerine yönelik yaptırımları geciktirdiği için eleştirdi. Habere göre İngiltere hükümeti bu yıl Mart ayında Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılmayla bağlantısı olmadığını kanıtlamayan şirketlere belirli bir süre tanıyarak nihayetinde hala kanıt sunamayan şirketlerin cezalandırılacağı konusunda söz vermişti. İngiltere Parlamentosu on Haziran'da hükümetin bahse konu şirketlere cezai yaptırım uygulamasını geciktirdiği gerekçesiyle eleştirilerde bulundu. Birleşik Krallık Ticaret, Enerji ve Sanayi Stratejisi Denetim Komitesi, İngiliz moda, perakende, medya ve teknoloji şirketlerinin Doğu Türkistan'daki Çin Komünist rejimi tarafından çalışmaya zorlanan Uygur Müslümanların trajedisiyle doğrudan veya dolaylı olarak bağlantısı olabileceğini kaydetti ve hükümeti değişmeyen şirketlere para cezası ve kara listeye alma gibi bir dizi yaptırımlar uygulamaya çağırdı. Çin, İngiltere'de düzenlenen G yedi zirvesinin sonuç bildirgesindeki insan hakları konusundaki tutumu ve ekonomideki piyasa dışı davranışlarına yönelik eleştirilere tepki gösterdi. Çin'in Londra Büyükelçiliği zirve bildirisindeki eleştirilere yanıt veren bir açıklama yaptı. Açıklamada sonuç bildirgesinde yer alan Doğu Türkistan'da insan hakları ihlalleri ve zorla çalıştırma ile ilgili iddiaların gerçekleri çarpıttığı savunuldu. Kurallara dayalı bir uluslararası ekonomik sistemin azınlık bir grup tarafından değil, tüm ülkelere danışılarak belirlenmesi gerektiğinin vurgulandığı açıklamada kararlar artık küçük bir grup tarafından dikte edilemez değerlendirmesi yapıldı. Öte yandan açıklamada sonuç bildirgesinde yeni tip koronavirüsün kökenlerinin yeniden araştırılmasına ilişkin yapılan çağrıya da tepki gösterildi.
A B D Başkanı Joe Biden'ın katıldığı ilk NATO toplantısında otuz üyeli ittifak sonuç bildirgesinde tarihte ilk kez bir süper güç olma yolunda ilerleyen Çin'e yönelik güçlü bir mesaj verdi. NATO sonuç bildirgesinde Çin'in ifade ettiği hırsları ve iddialı tavırları kurallar temeline dayalı uluslararası düzen için sistematik zorluk teşkil ediyor ifadeleri yer aldı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ise Çin'in Baltıklardan Afrika'ya askeri varlığını arttırıyor olmasının nükleer silahlı bir NATO'nun hazırlıklı olması gerektiği anlamına geldiğini söyledi. Çin bize yaklaşıyor, siber uzayda onları görüyoruz, Afrika'da onları görüyoruz ama kritik altyapımıza büyük yatırımlar yaptıklarını da görüyoruz. İttifak olarak birlikte yanıt vermeliyiz ifadelerini kullandı. Çin'in Hubei eyaletinde doğalgaz hattına dün meydana gelen patlamada ölü sayısının yirmi beşe yükseldiği bildirildi. Global Times'ın haberine göre Çin'in Hubei eyaletinde pazar sabahı meydana gelen doğalgaz patlamasında ölü sayısı yirmi beşe yükselirken yaralı sayısı yüz otuz sekize çıktı. Patlama alanı çevresindeki dokuz yüz on üç hane tahliye edildi. Kurtarma çalışmaları ve patlamaya neyin neden olduğu ile ilgili soruşturma ise sürüyor.